Hepinize selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezon fragmanını izleyeceğiz ve yorumlayacağız. Biliyorsunuz çok heyecanlı bir yerde bitmişti. Doğan'ın bebekleri öldü mü? Ondan sonra Fatih ne yapacak? Kaypak Fatih. Kıvılcım, Ömer, Pembişko neler neler olmuş acaba? Şimdi hep beraber izleyip tepkilerimize bakacağız. Kanalım Lifestyle, yani hayata dair her şeyi bulabilirsiniz. O yüzden denk gelenler abone olmadan geçmesin. Kanalda bir sürü shorts var, normal video var, çiçek, böcek, yemek, gezme, her şey var. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizin yeni sezon hakkındaki düşüncelerinizi de aşağıdaki yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Hep beraber yeni sezon fragmanını izlemeye başlayalım. Şimdi ben bölümü açtım, izlemeye başlıyorum. Bakalım tepkilerimiz neler olacak ve yeni sezonda bizi neler bekliyor.
Çocuklarınız sizin çocuklarınız değil. Onlar kendi yollarını izleyen hayatın
Ömer konuşuyor. Böyle dış ses olan yerlerde genelde dış sesi seslendiren kişi diziden çıkmış oluyor. Bakalım Ömer çıkmış mı?
oğulları ve kızları. Bedenlerini tutabilirsiniz.
Ölmemiş. Ömer ölmemiş arkadaşlar.
Ama ruhlarını değil.
Bebeklerin birini kordon dolanması sonucu maalesef kaybettik.
Çünkü ruhları
Bunu biliyorduk zaten. Şeyde de göstermişti. Final olmadan önce de göstermişti. Kaypak Fatih çıktı.
yarındadır.
Bebeğimi geri getirin bana ne olur.
Bebek baba, bebek, bebekler ölmez baba.
Mahvettiniz
Alev'in ortalığı yıkması lazım. Alev'den çok güzel bir performans bekliyorum.
be yeğenim hep beraber. Allah senin belanı versin Fatih. Fatih.
Senin yüzünden biz bebeğimizi kaybettik.
Kaypak Fatih gitti, kızı suçluyor. Şimdi şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Eğer ki sen uçkuruna sahip olamayıp şeytana uyuyorsan sen de şeytansın arkadaş. Bunda tek taraflı bir suç aramaya gerek yok. Evli ya da sevgilisi olan bir insan başka birine yan gözle bakamaz. Net. Başka açıklaması yok. Kaypak Fatih, sen uçkuruna sahip olamadın. Aslında bunun temeli iletişim sorunu. Neyse bunlara girmeyeceğim. Fatih gidiyor, kızın boğazına yapışıyor ve onu suçluyor. Bakalım sonra ne olmuş?
Bile alamadım.
Ne olmuş yani Fatih bir çapkınlık yaptı diye? Kızım bunlar.
Pembişko'ya bak sen. Fatih bir çapkınlık yaptıysa ne olmuş diyor. Hep bu zihniyet yüzünden değil mi zaten? Erkek yapar, erkek hak eder, erkek ne yapsa yeridir demek Saçma. Lütfen buradan annelere sesleniyorum, babalara sesleniyorum. Video hangi kitleye düşecek bilmiyorum ama kız erkek lütfen eşit yetiştirin. Kıza bir şeyi yasaklıyorsanız erkeğe de yasaklayın. Yine bu konulara girmeyeceğim ama lütfen eşit yetiştirin.
Güçlü insanlar.
Anca bir vicdansız süt emen bir bebeği annesinden ayırır.
Herkes haddini bilecek.
Cemrem, biz seninle her şeyin üstesinden birlikte geliriz. Oğlunuz olacak o aşağılık herif nerede?
Kızımı alın.
Kıvılcım da ölmemiş. Evet, ölen kimse yok, sadece olan bebeği oldu. Doişko'nun bebeklerinden birine oldu.
Elinden geleni ardına koyma.
Kızılcık Şerbeti yeni sezonuyla yakında Show TV'de.
İnanamıyorum. Vallahi var ya, Kıvılcım hepimizin yapmak istediğini yaptı. Puh. Fatih'e haddini bildirdi. Sen hem yap bir video var ya, sen gel hayatımın içine böyle sonra seni seviyormuşum. Sen gel hem milletin hayatının içine et, evliliğini bitir, çocuklarından birine sebep ol. Neymiş sonra da tehdit et, çocuklarımı alırım. Fatih'cim ne alırsın? Neyse arkadaşlar, dizi çok heyecanlı. Ne zaman yayınlanacağı yazmamış. Yakında Show TV'de başlıyor yazmış. Muhtemelen 11 Eylül'den sonra başlar. Okullar tatil oluyor, diziler oluyor, okullar başlıyor. Diziler başlıyor. Yani 11 Eylül'den sonra başlayacak. Eğer ki bu konsepti sevdiyseniz ve devam etmesini istiyorsanız. Ben normalde dizi izleyen bir insan değilim. Ama sizin için izlerim ve yorumlarım. Bu konsepti sevdiyseniz aşağı yazmayı unutmayın. Ve siz bu fragmanda en çok oh be rahatladım dediğiniz yer neresiyse onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.